Hepinizi kahretsin Allah.
Feride gelsene salona. Ne yapacaksın? Gene yüzlerce kek mi yapacaksın? Kulak temizleme çubuğu değil mi o ya?
Evet çünkü bu daha iyi temizliyor.
Feride bırak Allah aşkına şunu.
Ya sana ne? Ben belki hırsımı böyle daha iyi alıyorum. Ya sen sıkılmadın mı bu kadar sakin adam olmaktan?
Ne yapayım, ben de mi sinirli olayım?
Evet lütfen. Karşımda böyle örnek insan gibi durma ya. Sinirlerim bozuluyor.
Feride hiç de örnek insan gibi falan değildim ben o evde. Bayağı adama yumruk attım ya. Çocukların gözünün önünde. Kendimden utanıyorum. Seni bilmem ama ben sakin ve sağduyulu olmanın daha erdemli bir davranış olduğunu düşünüyorum.
O adam o yumruğu da daha fazlasını da hak ediyordu ama.
Evet kesinlikle ama orası yeri değildi. Şu an senin şuursuzca şu temizliği yapıyor olman da doğru değil mesela. O çocuk için ne yapabiliriz? Oturup sağlam kafayla bunu düşünmemiz lazım.
Şuursuzca? Ben şu an şuursuz muyum? Pardon ya, çok pardon. Sen git orada rahat rahat düşün.
Feride.
Bırak.
Feride bak yanlış anladın.
Dokunma.
Banu? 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 Aman Allah'ım! Banu! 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 Ne yaptın sen kızım? Banu! Aç gözlerini. Banu! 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 Aç gözlerini kızım. Banu! Kızım! Banu! Banu!
Özür dilerim. Bütün hırsımı senden çıkardım.
Önemli değil. Bazen sevgililer bunun içindir.
Tabii alışkanlık haline getirmemem lazım.
Yani.
Toprak. O adam Eylül'e zarar vermez değil mi Toprak?
Bence annesi biliyor. Yüzleşmekten korkuyor ama biliyor. Hep öyle olmaz mı zaten?
Umarım haklısındır.
Hadi gel. Sana şöyle güzel bir papatya çayı hazırlayayım.
Olur.